Adana ilinin Kozan ilçesi Dilekkaya Köyü sınırları içinde yer alan, bir zamanlar Kilikya bölgesinde şenliklere ve olimpiyatlara ev sahipliği yapan Metropolis unvanını almış bir kent olan Anavarza Ören Yeri, kalesi, mozaikleri, hamamları, kiliseleri, zafer kapısı, su kemerleri, kaya mezarları, stadyumu ve antik tiyatrosuyla bin yüz kırk üç dönümlük bir alana kuruludur. Çukurova'nın en büyük kalesi olma unvanına sahip olan Anavarza Kalesi'nde, tarih boyunca her dönemin simgesini görmek mümkündür. Harun Reşit ordularınca garnizon olarak kullanıldığı döneme ilişkin kitabe ve onarımlar, Bizans ve Geç Ermeni Krallığı'na ait şapel, her dönemde kullanılan sarnıç ve onlarca kapalı mekanı, tonozlu dehliz ve geçişler, burçlar, nişler, sunak ve adak alanlarıyla Anazarbos Kalesi bölge uygarlıklarının bir sentezidir. Kale eteklerinde birinci yüzyılda kurulan kent, en görkemli çağına milattan sonra üçüncü yüzyılda ulaşmıştır. Kentin etrafı bugün bile ayakta duran surlarla çevrilidir. Surlar içinde yer alan ve dört büyük kapıdan girilen kentin bugün ayakta kalan tek kapısı olan Alakapı, bir zafer kapısı olarak yapılmıştır. Bölgenin bilinen en büyük zafer kapısı olma özelliğini taşımaktadır.